Deep Fresh yüzey temizlik havlusu soru cevabı sunar. Cilt yaşlanması zamanla cilt hücrelerinin yenilenme hızının azalması sonucu ortaya çıkan doğal bir süreçtir. Yaşımızın ilerlemesi kadar hayatımız boyunca karşılaştığımız çevresel faktörler de dış görünüşümüzü etkiler. Peki yaşlanmayı hızlandıran çevresel faktörler nelerdir?
Yaşlanma süreci aslında hem genetik hem de çevresel faktörlerden etkileniyor. Çevresel faktörler neler? Birincisi güneş. O yüzden bir dermatolog olarak ilk söyleyeceğim şey mutlaka çok iyi cildimizi güneşten korumalıyız yaz kış boyunca. Bunun dışında tütün ürünleri yine yaşlanmayı hızlandırıyor. Düzensiz uyku, stres, sağlıksız beslenme bunlar yaşlanma sürecini hızlandıran faktörler.
Cilt yaşlanmasına karşı çevresel faktörlerden korunmanın yanında medikal estetik uygulamalarla destek verilmesi süreci yavaşlatmaya yardımcı olur.
Şimdi tabii ki de koruyucu önlemlerimizi alacağız ama sadece bunlar yeterli mi? Değil. Onun dışında birçok işlem yapabiliyoruz. Bu anti-aging amaçlı daha kaliteli yaşlanmak ve yaşlanma sürecini yavaşlatmak için. Bunlardan en önemlisi de diğer birçok tedaviyle kombine ettiğimiz tedavi şekli mezoterapi. Mezoterapi içeriği aslında çok farklılık gösteriyor. Ee, endikasyona göre yani anti-aging amaçlı mı yapacağız, leke için mi yapacağız, saç için mi yapacağız? Buna göre birçok e, tedavi seçeneği elimizde mevcut. Ee, en sıklıkla kullandığımız içerikler hyaluronik asit, yine polinükleotitler yani somon D N A'sı, amino asitler, peptitler ve birçok vitamin e, solüsyonların içinde bulunabiliyor. Şimdi aslında hangi bölgeye ne amaçla yaptığımıza göre değişiyor. Bu kişiden kişiye değişiyor ama genellikle dört altı seans yeterli oluyor. Aralıkları da iki dört haftada bir yapmak yeterli oluyor. Tabii artık mezoterapinin kodları değişti. Cildimize gençlik yazılımı yükleyebiliyoruz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Tabii ki hastanın ihtiyacına göre içerikleri belirleyip hastaya özel bir protokol ayarlıyoruz. Mezoterapi aslında yan etkisi çok az olan bir işlem. Ne olabilir? Morarma olabilir, hafif ödem olabilir. Bunları hastaya açıklıyoruz. Yüzünü belli bir süre yıkamaması gerekiyor. Onun dışında da güneşten koruması gerekiyor. Başka yapması gereken bir şey yok. Şimdi mezoterapi ile aslında amacımız yani kremlerle, serumlarla elde edemediğimiz etkiyi deri altına istediğimiz maddeyi vererek elde etmek. O yüzden e, burada verdiğimiz e, etken çok daha etkili oluyor. Kolajen sentezini tetikliyor, cildi nemlendiriyor, cildi çok daha kaliteli bir hale getiriyor. Yine mezoterapiyi diğer birçok tedavilerle de kombine edebiliyoruz. Birçok lazerle kombine edebiliyoruz, peelinglerle kombine edebiliyoruz. Yine e, dolgularla, botulinum toksiniyle, e, altın ile radyofrekansla kombine edebiliyoruz. Hepsi bu işlemlerin birbirinin etkisini arttırıyor aslında ve süreci uzatıyor.
Deep Fresh yüzey temizlik havlusu soru cevabı sundu.